Koçan Orman Ürünleri Ordu ilimizin Fatsa ilçesinden faaliyet göstermektedir. Firma çam, ladin, köknar gibi ürünlerini işlemekle beraber çam lambiri ve döşemesi, çamsan laminat parke, plywood ve OSB gibi ürünlerinin perakende satışlarını yapmaktadır. Koçan Orman Ürünleri Genel Müdürü Fatih Koçan'dan çalışmalarını dinledik.
1995 yılında Ekrem Koçan olarak faaliyete devam etti.
Hı hı.
1995'ten 2011 yılına kadar şahıs firması olarak devam ettik.
Hı hı.
2011 yılından sonra şirket kurumsallaşarak 2011'den 2012'ye kadar şu anda şirket olarak devam ediyoruz. Tabii 95 yılına da Ekrem Koçan bu işe ilk başladığında daha alsat tarzında, üretim değil de alsat tarzında yaptı.
Hı hı.
Alsat tarzından sonra yavaş yavaş küçük bir atölyede üretime başladı kendi bağında. 95'ten 97'ye kadar öyle devam etti. 97'den sonra 225 metrekare dükkan satın alarak bu işlemi daha da aktif hale getirmeye başladı.
Hı hı.
2000'e kadar o şekilde devam etti. 2000'den sonra ufak yeni makineler ilave ederek tesisini geliştirmeye başladı. Tabii bunlar Ekrem Koçan'ın kendi çabasıyla, o zaman biz daha okuyorduk.
Hı hı.
<laughs> Eğitimimize devam ediyorduk.
Eğitiminiz devam ediyordu.
Ekrem Koçan'a yardımcı olamıyorduk.
Hı
2000'den sonra 2005 yılına kadar böyle devam etti. 2005'ten sonra bizim asıl büyümemiz gerçekleşti. Faal durumda büyümemiz gerçekleşti. 2005 yılında biz yeni iş yeri dükkanlar almaya başladık.
hı.
Onun akabinde yeni makineler aldık. İstihdam sayısı 5 iken 15'e çıktı. Üretimimiz 15 iken 50 metreküpe çıktı. Bu günlük olarak bahsediyorum.
Hı hı.
Bunun akabinde tabii hızlı bir büyüme gerçekleştirdik. Sağlam bir büyüme gerçekleştirdik. Tabii attığımız atımları geri dönmeyerek attık.
Güzel.
Sağlam attığımız için bu da bize bir güven verdi.
Hı hı.
Özgüvenimiz yerine geldi. Özellikle Fatsa ve çevresi, Ünye ve çevresi, Ordu ve çevresi bize burada büyük bir destek sağladı müşterilerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Potansiyel olarak çok sağlıklı oldu. Burada sağlıklı bir büyüme elde ettik. Geçmişe döndüğümüz zaman hızlı bir büyüme değil de sağlıklı bir büyüme elde ettik.
Çok güzel.
Bunun bilincine vararak burada müşterimizin hep ön plana alarak hizmette ve kalitede ödün vermeden müşterimize bu hizmetleri sunmaya başladık. Ki müşterimiz de burada bu kalite ve özgüveni kendinde hissettikçe daha çok talepte bulunmaya başladı ve daha çok sipariş vermeye başladı.
Hı hı.
Bu da bizim sağlıklı büyümemize neden oldu.
Şimdi şu andaki mevcut yerimizde Fatsa Sanayi Sitesi'nde faal durumdaki yerimiz şu anda 8 tane makine parkuru, 2 tane tır, 2 tane kamyon, 2 tane de servis aracı olmak üzere toplamda 6 tane araçla hizmet vermekteyiz. Artı personel sayısı şu anda 20 tane personelimiz var çalışan faal durumda.
Fatih Koçan müşteri isteklerine göre ürün teslimatı yaptıklarını belirtti.
Şimdi ürün portföyünden bahsettiğimiz zaman bizde şu anda çam, ladin, köknar olmak üzere 3 çeşit malzeme mevcuttur. Bu müşterilerimizin siparişleri doğrultusunda, çünkü siparişler değişkendir. Her müşterinin farklı talepleri ve farklı istekleri olur. Bu müşterimizin isteklerine göre bu çam, ladin, köknar ürünlerini sipariş doğrultusunda hazırlayıp paketleyip kendi araçlarımızla servis yapıyoruz kapılarına kadar.
Firma genellikle İç Anadolu bölgesi başta olmak üzere Anadolu'nun çok sayıda iliyle çalışmaktadır.
Genelde İç Anadolu bölgesinde Malatya, Sivas, Kayseri, Karaman daha yeni yeni başlıyor. Artı biraz daha doğuya inersek burada Antep, Hatay, Kilis, Van, Muş, Ağrı, yine Kars'a yine gönderdik.
Harika.
Batıya geçtiğimiz zaman Eskişehir, İstanbul, Samsun, Toki, Afyon.
Hı hı.
Firma çalışmalarında kaliteyi ön planda tutarak müşteri memnuniyetini göz önünde bulunduruyor.
Koçan Orman Ürünleri olarak kalitede her zaman ön plana tutmuşuzdur. Kalite olmazsa olmaz. Bir malzemeyi işlersiniz, yaparsınız, son aşamaya getirirsiniz, paketlersiniz. Eğer kalite olmazsa o ürününüz elinizde kalır. Ama işleyip kaliteli hale getirirseniz o pazarda her türlü kendini ispatlar ve satar. Bu yüzden de siparişleri ona göre alırsınız. Eğer bir ürünü kalitesiz yapıp satarsanız ikinci bir sipariş ve istek olmaz.
Fatih Koçan yeni fabrikalarının yapım aşamasında olduğunu belirterek şunları söyledi.
Şu andaki mevcut yerde kapasitemiz az. Az olduğu için biz onun doğrultusunda Fatsa Organize Sanayi Bölgesi'nde yeni bir 4100 metrekarelik bir yer tahsis yapıldı. Şu anda fabrikamızın yapım aşaması devam ediyor. Nasip olursa yılbaşına faal duruma geçecek. 4100 metrekarenin 1500 metrekare kapalı ve 2500 metrekare açık olmak üzere 4100 metrekareye tamamlıyoruz. Ancak yurt dışına geldiğimiz zaman yurt dışında talep doğrultusunda, istek doğrultusunda talep gelirse yılbaşından sonra bu talepleri göz önüne alarak siparişleri değerlendirebiliriz.
Yeni yılda yeni tesislerinde hizmetlerine devam edecek olan firma üretim kapasitesini de artırmayı hedefliyor.
Fatsa Organize Sanayi Bölgesi'nde mevcut alanımız dışında orada 4100 metrekare zaten bahsettik. 1500 metrekare kapalı alan, diğeri açık alan olmak üzere 4100 metrekare yerimiz mevcut. Artı oradaki faaliyet konusuna geldiğimizde yılbaşına orayı faal duruma geçirmeyi planlıyoruz. Makine parkına geldiğimiz zaman şu anda elimizde 6 tane makinemiz var. 4 tane daha gelecek. Toplam 10 adet makine parkurumuz olmuş oluyor. Makine parkurumuzla beraber mevcut yerde günlük 50 metreküp işlediğimiz mamul orada 100 metreküpe çıkacak günlük. Bu da ortalama 36.000 metreküp gibi rakam yapar yılda. Yani 3 katı gibi bir rakam yapıyor şu andaki mevcut halimizin yıl bazında baktığımız zaman. Orada işleme konusunda yine tomruk işlemesi olacak. Artı ekstradan burada lambir döşeme imalatı yaparak sektörümüzü daha da geliştirmiş olacağız. Tabii biz şu andaki mevcut lambir ve döşeme imalatımız olmadığı için biz dışarıdan temin ediyoruz. Bunu kendi iç piyasamızda yapıp kendimiz imal edip ve kendimiz satacağız. Yine müşterimize daha ekonomik ve kaliteli mallar üretmeye başlayacağız. İstihdam sayısına geldiğimiz zaman mevcut elimizde çalışan 20 tane personelimiz var. Tabii organize sanayi bölgesine geçtiğimiz zaman bu rakam ilk etapta 40 artı 60'a kadar yolu çıkacak.
Fatih Koçan kullanmış oldukları makinaların kurulumundan sonra personele eğitim verdiklerini söyledi.
Eğitim konusuna geldiğimiz zaman makinalarımız yerli malı olduğu için firma geliyor, makinelerini kuruyor. Kurduktan sonra bir eğitim aşamasına artık bir hafta, 2 hafta. Çünkü personel ne zaman ben tamam bunu öğrendim dediği zaman fabrikanın eğitmeni gidiyor. Zaten biz başta personelimize bir ön değerlendirme yapıyoruz. Özel bir görüşme, yani nasıl diyeyim, bir baba oğul gibi. O şekilde bir görüşme yapıyoruz. Tabii ben açıkça her şeyi anlatıyorum, o da açıkça her şeyi anlatıyor. Bu şekilde sorunlarımızı, derdimizi söylüyoruz. O da sorunların derdini söylüyor. Biz farklı bir yönden sorunları söylüyoruz. O farklı söylüyor. Tabii sonuçta tek çatı altında topluyoruz.
Bu çok güzel.
Sonunda, en sonunda o da memnun oluyor, biz de memnun oluyor. Niye? Ben personelimin her şeyini bilmek zorundayım. Bilmezsem sıkıntı. Niye sıkıntı? Çünkü yarın ne olacağını ben önceden tahmin edebiliyorum.
Fatih Koçan personel alımında dikkat ettikleri hususları şöyle sıraladı.
Yeni işe giren personelimizi ilk başta hastaneye götürüp sağlık raporu alıyoruz. Bu işte çalışabilir mi, çalışamaz mı? Hani bir yıllık bir rapor alıyoruz. Bu rapor doğrultusunda eğer işçi verimli ise buna eğitimini hangi dalda çalışacaksa onun eğitimini veriyoruz. Güvenlik tedbirleri konusunda zaten altını çiziyorum. Güvenlik tedbirleri konusunda özellikle uyarıyoruz. Yani dalgın olma, dikkatli ol, çok iş yapacağım diye acele etme. Hani gözlük kullan, takım taklavatını kullan. Bu şekilde zaten defalarca her gün yani dilimiz yani döndüğünce uyarmaya çalışıyoruz. Koçan Orman Ürünlerin bayilik sistemi şu anda amatör olarak devam ediyor. Birkaç ilimizde mevcut.
Tamam. Hangi illerde efendim?
Malatya, özellikle Malatya, Sivas'ta mevcut.
Hı hı. Tamam. Çok güzel.
Artı Hatay'da mevcut, Antep'te mevcut.
Hı hı.
Yani batı konusunda geldiği zaman daha çok müteahhit tarzında olduğu için bizim şu andaki illerimiz bunlar.
Hı hı.
Ama Koçan Orman Ürünleri olarak biz bayilik konusuna, isteklere ve taleplere açığız. Her zaman da yardımcı olmaya hazırız.
Fatih Koçan müşteri memnuniyetini sağlamak için firma olarak titiz davrandıklarını ifade etti.
Fatih Koçan veya Koçan Orman Ürünleri olarak müşterimiz zaten bir parça almaya da gelse, bir şey sormaya da gelse öncelikle ofisimize davet edip bir çay ya da bir yemek ikram ederek bu müşterimizin gönüllerini kazanmaya çalışıyoruz. Ama tabii bir çayın hatırı var, bir kahvenin hatırı var. Bunu zaten kimse tartışmaz. Bu çayın hatırına müşteri, misafirimiz diyelim. İlk başta misafir olarak geliyor, tanımak istiyor, görmek istiyor. Yeni makineleri merak edenler oluyor. Yine açığız, firmamız açıktır. Fabrikamızı gezebilirler. Bakmaya geliyor, işte diyor bu nasıl çalışır, bu nereden aldınız, nasıl yapıyorsunuz diye biz tabii izah ediyoruz. Bir çay, bir yemek ikram ettiğimizde misafirimiz sonradan herhangi bir iş ihtiyacı oluyor. Direkt aklına normal ürünleri geliyor. Bunun doğrultusunda biz de ona elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Fatih Koçan ayrıca bundan sonraki hedeflerini şöyle ifade etti.
Şimdi hedeflerimiz Koçan Orman Ürünleri olarak zaten organize sanayi bölgesinde fabrikamızı faal duruma geçirdikten sonra bu lambir döşeme imalatı artı tabii ilerleyen yıllarda kapı ve mobilya imalatı olarak seri üretime başlamayı planlıyoruz hedeflerimizin arasında.
Fatih Koçan programımız aracılığıyla organize sanayi bölgesindeki yer tahsislerinden dolayı memnuniyetlerini dile getirdi.
Organize sanayide bize yer tahsisinde bulunan Arkadaşlar özellikle teşekkür ediyorum. Yalnız buradan özellikle İçişleri Bakanımız Sayın İdris Naim Şahin Bey'e, bölge milletvekillerimize ve bölge halkımıza özellikle çok çok candan teşekkür ediyorum. Bize bu konuda yardımcı oldukları için. Her zaman kalitemizin ve müşterimizin arkasındayız. Herhangi bir sorun olduğunda sıkıntı değil de sorun çözücü olarak ön plana çıkmaktayız. Ki müşterilerimiz bizim her zaman baş tacımızdır. Müşteri olmazsa olmayız. Biz bu konuda her zaman müşterilerimizin destekçiyiz.
Son olarak Koçan Orman Ürünleri'nin yeni tesislerinde Fatih Koçan'dan bilgiler aldık.
Efendim bu hafta Ordu'da Fatsa'dayız. Fatsa'da Genel Müdürü Sayın Fatih Koçan ile birlikteyiz. Efendim öncelikle katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Öncelikle Kanal A ekibi olarak buraya teşrif ettiğiniz için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Fatih Beyciğim şu anda yeni bir tesisteyiz. Yeni bir yatırım içerisindeyiz. Neredeyiz efendim? Birazcık sizden dinleyelim.
Burada Fatsa Organize Sanayi Bölgesi'nde Konakbaşı Mahallesi'ndeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Burada 30 adet fabrika alanı var.
Hı hı.
500 dönüm üzerine kurulmuş. Biz de buradan 4100 metrekare yer tahsis edilerek 1500 metrekare kapalı alan, 2500 metrekare açık alan olmak üzere fabrikamızı mevcut hale getirdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki Sayın Müdürüm ben şunu merak ediyorum. Hemen şunu sormak istiyorum sizlere. Bu tesis yılbaşına doğru açılacağından bahsettiniz. Açıldıktan sonra burada ne gibi ürünleriniz olacak? Neler üreteceksiniz burada?
Şimdi burada özellikle mevcut yerde şu anda günlük kapasite 50 metreküp. Tabii orada müşterimizin yeterli miktarda cevap veremediğimiz için müşterilerimizin baskısı sonucu bu yeri alma kararı aldık yönetim olarak.
Hı hı. Evet.
Bu yeri yaptıktan sonra günlük kapasitemiz 100 metreküp tomruk işlemesine çıkacak.
Hı hı.
İşçi sayımız şu anda 20 adet. Buraya geçince 40 personele çıkacak.
Hı hı. Harika.
Artı burada tomruk biçmesinden ziyade lambir ve döşeme imalatı
Harika.
şeyine gireceğiz, işine gireceğiz, düşünüyoruz. İnşallah hayırlısı olur.
Peki efendim buradan izleyicilerimize şöyle bir haber vermek ister misiniz? Tam net olarak bir tarih söylemek ister misiniz? Yani şu gün şu saatte şurada bu fabrikayı hayata geçiriyoruz, belli bir istihdam yaratacağınız diyebileceğiniz bir tarih var mı?
Tabii şöyle söyleyelim, hava şartları Karadeniz'in malum ama yılbaşına burayı hayata geçireceğiz.
Doğru.
Zaten önceden plan yapacağız. Özellikle burada teşekkür etmem konusunda Sayın Bakanımıza, İçişleri Bakanımıza, İdris Naim Şahin ve bölge milletvekillerimize yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Özellikle bölge halkımıza da çok teşekkür ediyorum bize verdiği desteklerden dolayı.